Suyun kaldırma özelliği vardır öğretmenim.
Aferin Giray, şaşırttın beni. Nereden biliyorsun bunu?
Öğretmenim, babam sabahları kalkamadığında annem babamın yüzüne bir bardak suyu boşaltıyor. O da hemen kalkıyor.
Oysa bilmiyorlar ki dünya ile ahireti avlamaya çalışmak dine karşı saygısızlık, Yaradan'a karşı ihanettir. Oysa eskiden böyle miydi? İnsanlar imanları, dinleri uğruna canlarını, mallarını feda ederlerdi. Böylesine inançsız bir dünyada ben de artık yanmak istemiyorum.
Ben barışım. Ancak kimse benim sürekli yanık kalıp etrafa ışık saçmama yardımcı olmuyor. Herkes çıkarları için yaşıyor. Zengin fakiri, güçlü güçsüzü eziyor. Ve buna kimse ses çıkartmazken yoksulların, güçsüzlerin savaşına terör, zenginlerin, güçlülerin terörüne savaş deniliyor. Etrafımızda örnekler o kadar çok ki. Türkiye, Filistin, Arakan, Sudan, Afrika ve benzeri birçok ülke bunlardan sadece birkaçı. Bu kadar savaş, bu kadar soykırım varken ben artık yanmak istemiyorum.
Bir yaratık değil mi? Sürekli başkalarının eksiklerini arıyoruz ve bu da aramızda gereksiz mesafelerin olmasını sağlıyor. Kendimizi yargılamıyor ve kusursuz sanıyoruz. Oysa ne güzel olurdu dedikodudan, fesatlıktan, ihanetten ve birbirimizi aşağılamaktan vazgeçebilsek. Dünya daha güzel ve yaşanılır olmaz mıydı? Hadi hep birlikte yıkalım bu tabularımızı, hep birlikte el ele verelim, vazgeçelim kötü alışkanlıklarımızdan. Daha güzel bir dünya için.
Öğretmenim.
Ödevleriniz hazır mı?
Hazır.
Öğretmenim, bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım Giray.
Öğretmenim, insan yapmadığı şeyden ötürü ceza görür mü?
Görmez.